Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee, otobüs simülatörü oynayacağız arkadaşlar. Tamam, şimdi gidiyoruz. Hop, tamam, biraz yavaşlayalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hemen hemen aç.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Böyle bakın, burada havalandırmalarımız var.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şimdi herkes bula bula etmesin. Yok öyle klima en sıcağımı götürse.
Rota oluşturuldu.
Yok, kalsın böyle. Kapatacağım. İnadına kapatacağım. Ama kapıya gitmeden önce şunu
Rota oluşturuldu.
kapama, ben geçeceğim. Heh. Sabır. Çekil kardeşim önümden. Dur, araba var mı yok. Direkt sola sola sola. Sola koçum. Yok, sollayamam artık. Tamam. Yola gitti, yola gittik artık. Kocaeli'ne şimdi bas. Ama ben senin sollamasını biliyorum. Sen çünkü çok yavaş gidiyorsun. Polise şimdi hiç uğraşamam. Çarparsam para gider. Money gider. Tamam bekle, ben seni şimdi sollayacağım. Bekle. Of, minnacık yerde sollayamam ki. Hı. Bal gibi de solladım. Yavaşla biraz. Şimdi. Ortalama seksen gidelim ya. Şu an kadar seksenle böyle gidelim. Tamam, döneceğiz. Dur. Peki birazcık yavaşlayalım. Tamam. Oo, hiç kaz kaza yapıyordum. Oo. İyi bari. Tamam. Şimdi şimdi seksene basalım. Şimdi zaten böyle gideceğiz. Evet. Tamam. Ben vazgeçtim şey. Efendim.
Böyle abi. Şimdi benzin aldık. Diğer rotada alırız benzin. Arkadaşlar eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone ol olabilirsiniz arkadaşlar. Yani dur. Bu yandan mı yapsak? Açık kesmek zorundayım abi, dur çekil. Seni bir sollayayım. Konforlu. Ama kardeşim ben de oyuna daha yeni başladım. Bekle şöyle dümdüz yola geçeyim. Hı, şimdi. Tamam. Şimdi gayet iyiyiz. Bak. Şu ana kadar iyi. Yani. Of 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 of. Burası para kesiyor. Evet, şuradan mı geçsek lan? Her türlü para yiyoruz ki. Yani yirmi T L. Koltuk arkası ekran yok maalesef. Tamam mı? Bula bula etmeyin de. Zaten daha yeni firmayız. Neyse şuradan geçeyim ben. Belki sollayacağım. Sen şurada araba var. Benim or orta şeride geçmem gerekiyor. Hı. Hı. Ne yaptım? Ortalama seksen oluyor kanka. Şimdi. Ne diyor? Radyo. Tamam. Oo, tamam. Radyo çal. Dur bakayım.
Senin paranla alınacak aşkım yok.
Gayet iyi şu an. Böyle kalsın da. Tamam. İşte hizmetimiz gayet çok iyi. Yani yüz, belki yüz beş bile olur.
Galatasaray Stadyumu. Yani arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım ama Galatasaray Stadyumu da gayet iyi bir stadyum aslında. Ama aslında iyi yapmışlar yani bu oyunda. Gel. Geç geç geç, sola sola sola. Beşiktaş mı? Biz İstanbul'a gelmişiz arkadaşlar. Tamam. Böyle döneceğiz.
Hayat sözümden üstü çıktı bir şarkı yazdım. Gizli çıktı bana inanmadın ha.
Ya gayet iyiymiş ha.
Durana karşı yüreğe taş ördüm.
Tamam.
Vurana karşı ne ömrü güzel aşk bana da karşı diyeceğim mi var?
Şimdi böyle.
Çamurdan olsun senin yanında yerim. Senin yüzünden bu aşkta huzur yok. Ben aşka karşı çok önceden zenginim. Senin paranla alınacak aşkım yok. Çamurdan olsun senin yanında yerim.
Burada gemiler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada da var. Otobüsü tuvalet yok, tamam şimdi gideceğiz. Merak etmeyin, şimdi mola yapacağız birazdan. Radyo değiştireceğim ben. Radyo etmiyor. Etmedi. Tabi bulamadım. Siz. Tamam sen kalk ya. Arkadaşlar şimdi mola vereceğiz ya, sırası mı? Tamam. Şimdi benzin alacağız. Benzinimiz gayet kötü. Daha iyi. Tamam, burada on vardı. Adam on demiş, biz kırk ile gidiyoruz. Bak adam var. Havalı havalı olsun diye geçmek için burada duruyor. Ben benzin almak için diyorum. Ama arabada ya otobüste pis. Heh. Ya hesabına düşürsün be. Ama tuttu fulle da. Hı. Ne kadar gittik hiç umurumda değil. Biraz da çalıştıracağım. Koltuk arkası ekran yok. Şuradan geçelim. Ya ne bileyim, mola yapmışken yapalım yani. Tamam. Yani yıkansın, temiz olsun, pırıl pırıl olsun.
Mahmut diyelim. Tamam. Kendinize bakalım. Yakışıklı yakışıklı. Bu nasıl lan? Hı? Hayır, bismillah, tertemiz. Oo, acıkanlar var. Ben hemen ilk yemekçide durmam gerekiyor. Tamam, seksen. Tamam. O zaman sağa geçeyim ben. İşte biraz daha sinyal verdi. Arkamızda bir kişi var mı? Oo, var mı? Bilerek sordum. Evet, düşecektik vallahi. Gel, siz acıkmışsınız. Bir kapın derler.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Memnun verecek. Memnun olacaklar tabii.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hadi hadi. Bu...
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Tamam.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Tamam, benzini falan hepsini aldım.
Of hayır. Tamam tamam, en azından biraz daha memnundur. Tamam, çok azıcık kaza yaptık ama sorun değil. Hallenmiyorum ben. Ama ben bir bakmak istiyorum ama üç yüz altmış derece gitmiyordu. Tamam, niye döneceğiz? Ama ben bu dönme yollarına çok gıcık oluyorum.
Sağdan çıkın.
Şu çok zor geliyor. Hoş. Hı. Ne diyor? Gel. Tamam dur. Aman hayır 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 hayır. Tamam tamam. Tamam ya, hala yüzde yüz. Zaten vardık ki zaten yüz üstü. Tamam hadi hadi hadi. Yüze düşme ha. Yüz artı. Klimayı da açayım. Sinirlenmeyeyim oğlum. Küçük beni bana da. Şu an yüz birdir ha. Da yüz iki. Çünkü yüz beş sinirlenmiş bu konuda. O zaman birazcık hızlanalım. Otobüste tuvalet yok. Zaten daha dün sen mola vermedin mi? Işın hızıyla gidiyoruz, tamam. yüz lideri seksen. Dur arttır. Yine azal. Doğru doğru.
Varış noktasına ulaştınız.
Aç abi. Ha. Tamam.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli
Çok iyi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Devam istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz.
hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.